Ondan habersiz kesinlikle iş yapmayacakmışız. Bir de sizinle asla çalışmayacakmışız falan filan. Masa devri de sona ermiştir dedi.
Ya Müfit kendisini böyle padişah filan sanıyor ama öyle değil. Öyle ferman vermek, devir başlatmak, devir bitirmek filan Müfit'in işi değil. Ben zaten Müfit'in devrini bitirdim. Sana gelince Vedat, seni özel olarak ödüllendirme kararı aldım sadakatinden dolayı.
Teşekkür ederim Erman Bey.
Yani bundan sonra seni daha çok takdir edeceğim.
Elimden geleni yapacağıma emin olabilirsiniz Erman Bey.
Güzel. Peki Gedikali ne durumda?
Yani ne diyeyim? Çok iyi değil. Cezayir'in ona saldıracağından korkuyor. Bir de tabii şöyle bir durum var. Size verdiği sözü tutamadığı için sizden de korkuyor.
Söyle ona benden korkmasına filan gerek yok. Eğer Cezayir'i öldürmeyi başarırsa onu ödüllendireceğim. Ama eğer başaramazsa cezalandırmayacağım. Çünkü ortada cezalandırılacak bir Gedikali bırakmaz zaten Cezayir.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.